Evet, bugün sizlere Küba Race 125 çalışmama sorununun çözümünü anlatacağım. Motorum şu an sıcak. Bu motorlarda sıcakken çalışmama problemi var. Bakın şu an enjeksiyonu açtı. Marş bastım, çalıştı. Normalde bu sıcaklıktayken benim motorum, kapatayım şunu. Bu sıcaklıktayken benim motorum imkanı yok çalışmaz. Yani çok uğraşmam gerekiyordu. Enjeksiyonu açıp kapatmam gerekiyordu 3-4 kez. Yani bunun çözümünü ustalar karbüratörlüğe çevirmek olarak söylüyor. Öyle belki daha sağlıklıdır, bilmiyorum. Ben de şu anda yeni yaptım. Ne kadar işlevli, ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Ama şu anda bir problem yaşamadım. Tek yaşadığım problem şurada bir soket var. Parmağımın ucunda şu soket. Biz bu soketi söktük. Daha doğrusu bu enjeksiyon, bu sistemi, şu siyah parçanın olduğu sistemi tamamen söktük. Dışarı aldık. Ve bu enjeksiyonun içindeki, yani şu soketin altında şurada bir boru var. Bu borunun içindeki kırmızı değil de şu renk bir dalga var. O dalgayı söktüğünüz zaman yerinden, o zaten biraz zorlayınca geliyor. Oradan benzin enjeksiyonla beraber akmış oluyor ve motor tek marş çalışıyor. Dikkat edilmesi gereken bir konu var burada. Buradaki, şimdi göstereceğim size. Bu soketi söktüğünüz zaman dikkat edin. Bu soketin tırnakları kırılırsa eğer, enjeksiyon açtığınız zaman ya da yolda giderken o soket dışarı çıkıyor ve motordan benzin akmaya başlıyor. Ya bu da motorun yanmasına kadar götürebilir bir problem. O yüzden bunu dikkatlice sökün. Yani anlayan biri varsa anlayan bir arkadaşınızla, bir ustanızla sökün. Bunu söktüğünüz zaman buradaki demir pimi çıkartıyorsunuz. Pim gibi bir şey, yay gibi bir şey o. Onu söktüğünüz zaman yerinden motor tek marş çalışıyor. Allah'a emanet olun.